Abi sen Joker misin?
Ben mi? Nereden bildin? Şu an işim var. Sonra görüşürüz.
Aa sen...
Ne?
Abi sen Joker misin?
Ben mi? Joker'im, nereden bildin? Ama işim var, sonra görüşürüz.
Pes doğrusu.
B M.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümü hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir içerik daha karşınızdayız. Bu sefer arkadaşlar çok istediniz. Ee, biliyorsunuz gerçek Joker bendim. Ee, şimdi arkadaşlar Joker'in bir tane bölümünü çekiyoruz. Ee, İnşallah beğenilir, daha da devamı gelir. Bu bölümü arkadaşlar adı Joker'den son kaçan kazanan arkadaşlar. Hepsine başarılar. Şimdi başlamak üzere başlıyoruz. Graveyard'daki evde başlayacağız.
Birisi çatıya çıktı.
Ee, sizler de gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atıp e, Discord'a gelip abone yetkinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Abone olan arkadaşlar Discord'a gelip yetkisini alıp katılabilir.
Selam.
Hemen başlayalım. Alan da tabi geliyor.
Abi arkandayım, abi arkandayım, abi, abi.
Tamam tamam gördüm. Abi sen Joker misin de bakayım bir.
Abi sen Joker misin?
Ben mi? Nereden bildin? Neyse başlıyorum. Evet arkadaşlar başlıyorum. Hemen alan alan bize gelmedi ama olsun. Alandan sakın kaçmayın. Adam olun, başlıyorum. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın sizler de arkadaşlar. Joker, Joker geliyor. Joker. Joker, katil Joker. Nerede lan bu Jokerler?
Oğlum herkesi öldürüyor lan bu.
Allah. Yani Cem arkadaşımız elendi. İlker Pro gitti.
Hayır, Joker herkesi öldürüyor.
Joker.
Kardeşim saklanmamız gerekiyor.
Joker.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar bana hesabı veren ben Görkem arkadaşımıza da teşekkürler. Aa, burada gerçek Joker var. Gerçek Joker benim. Katliam yapıyorum şu an. Bir dakika. Bir dakika. Başka burada birileri olması lazımdı. Yok. Nerede lan bunlar? Burada kimse yok. Nerede lan?
Tam benim sağımda bir tane adam var.
Bu çocuklar nerede acaba?
Çocuklar ne lan bunlar?
İnşallah çatıya falan çıkmadınız. Vallahi benim sinirlerim. Aha! Gerçek Joker benim. Evet. Bu da gitti. Aha! Bir tane geldi. Nereye gitti o? Nereye gitti? Kayboldu ya. Aa, burada burada burada.
Lan abi, onu öldüreceğine be, beni niye öldürüyor?
Gerçek Allah kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Dur kaçıyor.
Abi onu öldüreceğine beni niye öldürüyor? Manyak abi.
Aa, son dört kişi mi kaldı? Aynen. Bunlar nerede lan?
Ben öldüreceğine adam öldürüyor. Çok saçma.
Allah. Lan dışarı kaçtın. Dışarı nereye gidiyorsun sen? Gel lan, diskalifiye oldun bak.
Kesin emin. Kesin emin. Kesin emin. Ben biliyorum emin.
Yok yok, bu başka bir. Nereye gidiyor oğlum bu çocuk?
Emin.
Alanın dışına gidiyor. Dışarı gidiyor. O çocuğu ben görürsem almıyorum ha, söyleyeyim. Gel lan buraya. Alan dışı oğlum, dışarı çıkıyorsun. Sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu çocuk kafayı sıyırmış.
Sen kafayı sıyırdın.
Neyse bu çocuk diskalifiye olsun. Bak bak hala gidiyor. Nereye gidiyorsun nereye?
Mehmet'miş.
Çünkü daha galiba sonra.
Başka oğlum bu diğerleri nerede?
Ha orada.
Aha.
Çakal.
Sona kalan gelsin. Gel buradayım. Oğlum Joker'den korkma lan, gel. Bu nereden geliyor?
Belki bu kaçmıştır lan.
Bu çocuk da Amerika'dan geliyor galiba. Nerede?
Belki bu kaçmıştır.
Oğlum bu çocuk yok. Sen bu kim lan?
Ha orada. Komando.
Komando. Evet arkadaşlar, e, bilmem kaçıncı bölümdeyiz, yani ikinci bölümdeyiz. E, şimdi de arkadaşlar Clock Tower'daki e, bu meşhur evi tasarladık. E, az önce bir kargaşa oldu. Yanlışlıkla birbirlerine vurdular. Ben de tabii ki adaletli bir şekilde hak edene hak edene verdim. Şimdi e, ikinci bölümümüz. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Gelmek isteyen arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olup Discord'a gelerek abone yetkisini alıp katılabilir. Şimdi başladım. Şöyle duyuru yapayım.
Abi iki oda daha kurarız.
Evet arkadaşlar başladım.
İki oda daha kurarız değil mi?
Aynen bir tane daha kurarım.
Ha iki tane.
Şimdi başladım arkadaşlar. U S P ile zor olacak ama nasıl yapacaksam bilmiyorum.
Kolay yumrukla da.
Şöyle bir bu evlere, bu taraflara bakayım. Aha. Nereye gitti lan bu? Oğlum çocuk harbi kayboluyor bak.
Çıktı.
Bunda bir şey var.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? İki tane e, Joker avcısı avcıyı öldürdüm. Şimdi dur. Bakayım burada kimse var mı?
Var tabii. Yere kalmamış tabii.
Viking Ali. Joker kimseyi kaçırmaz Viking. Gel buraya. Nereye gitti lan bu çocuk? Oo. Anam bu tavşan. Oy nasıl kıpır kıpır.
Buna bak.
Oğlum Joker'ı vuramıyor arkadaşlar. Joker'e bir şey oldu.
Olsuz yeter.
<laughs> Evet o da gitti.
Ama çok sessiz öldürdün abi.
Allah kaç kaçıyor kaçıyor.
Çok sessizce gittin öldürdün ha.
Lan Joker'e bak, kaçmayın, Joker sinirlenmeye başladı ama. Joker sinirleniyor.
Abi insanlar sana tuzak kurabilir ama.
Evet o da gitti. Lan oğlum dur ya.
Ölme lan.
Ölmüyor lan, yeleği var.
Terbiyesiz.
Oğlum sen elendin bak. Tamam ilk yer git. Şu an iki kişi kaldı. O iki kişiyi bulmam lazım.
Joker herkesi yavaş yavaş öldürüyor.
Joker. Joker geliyor. Joker şampiyonluk mu geliyor? Bir dakika.
Ay yine burada yapalım ya. Burası çok eğlenceli.
Shut up please.
Ben hiç birinci olamadım ya. Ben aldım ama hiç birinci olamadım.
O sonucu arkadaşı ben görmedim aynen. Bu kaçıyor da diğeri nerede?
Yani belki o gizli bir yere saklanıyor.
Ben hala onu göremedim, bir dakika. Şöyle bir tarafta.
Ben gördüm.
Joker tavşanı.
Ama bir insan üst odalara bakar. Sen iki, beş keredir sağdaki odaya bakmıyorsun.
Oğlum Joker öldüremiyor bu tavşan. Bu nasıl tavşan? Bu Batman'in tavşanı.
Ben şey yapmıyorum tamam.
Ha sonunda be.
Hemen.
Batman'in tavşanı galiba bu arkadaş.
Abi bu nereden geldi?
Sen de aşağıdan geldin değil mi?
Bu iki kere birinci oldu.
Bu kim lan? Türkiye oldu lan.
Ha iki. Abi iki tane daha.
Tekrardan hepinize merhabalar. Üçüncü turumuzdayız, yani son turumuzdayız. Bu sefer arkadaşlar daha zorlayacağız. Ee, biliyorsunuz evden son çıkan serimizin e, evindeyiz. Ee, evet.
Ya Mamiş öldürdü beni.
Dediğim gibi son kez söylüyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup katılabilirsiniz sizler de.
Ya adamları öldürdü.
Ee, hemen başlayacağız. Şöyle ben gardiyanları koyayım. Tek tek kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi alt tarafa mayını koyacağım. Bu arada o arkadaş Joker'in tatladığı. Evet, ilk elene ne oldu? Joker katili gördü mü direkt duramaz arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi hazırsak başlıyorum. Biraz bunları şey yapacağım. Evet, mayını koydum. Koydum mu mayını? Koydum. Evet, şimdi tek ondan direkt kafama attım çocuğa lan. Dur. Bir dakika. Şimdi kaçan kaçana bakalım ne olacak. Böyle bir bunlara bir uyarı ateşi edeceğim. Kaçsınlar diye. Aa, düşmedi lan. Nasıl düşmedi o çocuk? Bakayım hele, nasıl düşmedi o? Evet Samet, kendine iyi bak. Mayına düşmediysen tabancaya düşeceksin. Şöyle iki tane mayın koyayım da bari bunlar düşsün ya. Bunlar düşmüyor ya. Gardiyanı da koyayım bari. Çıkmasınlar. Evet, geliyorum. Evet, Kanter gitti. Çıkması gerekiyor yoksa ölecekler. Evet, onları şu an trollüyorum. Evet, şu an o kapıyı da kapatayım ki gelmesinler. Nereye gitti lan o? Evet, tavşan Batman'le gitti. Aa. Aa, burada bir kişi kalmış. Dörkey de gitti. Sonuncu nerede? Evet, Ben Ali kazandı. Tebrik ederim. Görkem'in kardeşi Ben Ali kazandı. Evet. Üçüncü turumuzda sen kazanmış oldun. Palayda da kurban gitti. Abi hiç görmedim ha. Oh. Evet, direkt gitti. O burada, buraya burada. Lan herkes toplanmış buraya. Tüm kızlar toplanmış. Abi vuramıyorum da dur.
Gidin.
<laughs> Tamam Hasan abla ya, kusura bakma.
Abi kap Türkiye kapıdan çekilmiyor.
Oğlum bu kim lan? Bu çok direndi bak. Aa vuramadım.
Oğlum olmuyor lan, bu ne?
Aa soldan hakikaten.
Abi sakın buraya gelme, biz alırız. Hayır hayır.
Allah dur.
Ya abi.
Oha.
Ya abi bir kere de yapma ya, bir kere de yapma.
İki kişi kaldı.
Hiç, hiç birinci olamadım ha.
<laughs>
Ben hiç birinci olamadım oğlum. Hep sen ebesin. Hep sana oynanıyor burada ya.
Gerçek Joker benim oğlum, ne istiyorsun?
Ama hiç birinci olamadım ki ben. Hep İlker, hep Türkiye. Başka kimse yok başka.
Nerede sol Samet mi kalmıştı? Samet nerede?
Sana öldü. Al sana hep bunun yüzünden zaten oğlum.
Samet. <laughs> Bu bileti de domalıyor o yüzden. Direkt kafayı yedi.
Ben sevmiyorum ama ya. Böyle bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Eğer sizler de gelmek istiyorsanız.
Abi bir yer daha oynayacağım.
Ne bir yerde oğlum, yürü git.
Herkes öyle diyor.
Ee, sizler de gelmek istiyorsanız e, Discord sunucumuza gelip abone olup yetkinizi alabilirsiniz ve videomuza beğenirsiniz. Çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerçek Joker benim.
Sen ne diyorsun?
Yorumlara gerçek Joker benim yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.